Boncuk! Miniş! Pis, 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 pis. Boncuk! Abla biz yokken Boncuk'a hiç bakmadınız mı? Yok ortalarda.
Hiç bakmaz olur muyuz canım? Dolanıyordur buralarda. Çıkar bir yerden. Sen gelsene, bir şey konuşacağım seninle. Bu ara o kadar çok sorunla boğuşmaya başladık ki arada senin rahatsızlığın hep kaynadı. Aslında en üstünde durmamız gereken şeydi. Ama biliyorsun işte.
Nereden çıktı şimdi bu? Kiminle konuştun sen?
Neden? Biriyle mi konuşmam lazım? Annemler ameliyatın için gün almaya çalışıyordu biliyorsun. Bu arada birkaç kez atak geldi sana bir tanem. Zor günler, büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Seni bu sıkıntılardan koruyamıyorum ne yazık ki. Ama kalbim bu halde bunları taşıyamaz. Yol yakınken bunları halletmemiz lazım.
Ama paramız yok ki.
Sen orasını bana bırak. Sen kendini iyice hazırla yeter. Ama korkmadan anlaştık mı? Oo, benim çıkmam lazım.
Burayı hallederim ben.
Çok yorulma ama, tamam mı? Cansu'ya da kahvaltı ettir.
Tamam hallederim. Git artık.
Gel öpeyim.
Günaydın.
Günaydın Ali abi.
Günaydın.
İlk iş günü.
Hayırlısı olsun. Ben de işe gidiyordum.
Bir gün sen de kendi işini yapacaksın biliyorsun değil mi Elif? Sakın güvenini sarsma.
Artık neye güveneceğimi, hayattan neyi umabileceğimi bilmiyorum ki Ali.
Umut her şey Elif. Biliyorum. Telafisi yok kayıplarının, tesellisi yok. O yüzden gel geç teselli lafları edecek değilim. Ama hayatın umudunu kaybetme ne olur. Gece kadar gündüz de var hepimiz için, bunu unutma. Olur mu?
Maalesef durum bu. Dediğim gibi aslında bu ameliyatın çok önce yapılması gerekirdi. Yine de çok iyi bakmışsınız.
Elimizden geldiği kadar kolladık. Yaşıtları kadar hareketli olamadı tabii hiç. Peki bu ameliyatın maliyeti ne kadardır Melih Bey?
Oldukça masraflı bir operasyon. Ben para almayabilirim ama hastane ve diğer masraflar da yüklü sizin için. Sosyal güvenceniz yok mu?
Yok. Yani siz mümkünse daha fazla beklemeyelim diyorsunuz. Peki önerdiğiniz takvim ne?
Bugün, yarın, bu hafta, sonraki hafta. Yani ne kadar kısa sürede olursa o kadar iyi.
Anlıyorum.
Güneş'i gönderin. Bana manikür yapsın.
Müsaitseniz biraz konuşabilir miyiz?
Gel.
Mihrace Hanım, benim doğuştan kalp rahatsızlığı olan bir kardeşim var.
Ya geçmiş olsun. Üzüldüm.
Sağ olun. Doktor acil ameliyat gerekli diyor. Bu yüzden paraya ihtiyacım var. Bunu istemek benim için çok güç ama istemek zorundayım. Bana bir defada verebileceğiniz kadar avans rica ediyorum. Karşılığında ne istiyorsanız yapmaya hazırım. Daha fazla çalışırım. Gerekirse mesai hep ben kalırım. İsterseniz senet imzalarım. Kısacası ne şart derseniz kabulüm. Yeter ki bana yardım edin.
Şimdi canım, kardeşine üzüldüm gerçekten. Hem de çok. Ama senin kalp ameliyatı dediğin benim vereceğim bir avansla ödenmez.
Ben bir şekilde toparlayacağım.
Ne şekilde? Yani başka borçların altına da gireceksin.
Hı hı.
Günü kurtardın diyelim. Sonra ödeme planı yaptın mı hiç? Buradan aldığınla geçimini zor sağlıyor olmalısın. Borcunu nasıl ödeyeceksin? Sana versem versem anca bir aylık avans verebilirim. Burası da günlük, haftalık rakamlarla dönüyor. Nakitte yüklü bir param yok açıkçası.
Anlıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Önüne baksana sen.
Dalmışım, pardon.
Mahsus yapıyorsun değil mi? Bilmiyor muyum ben senin niyetini?
Ya görmedim, uzatma.
Ne bu tantana? Hal mi burası? Hadi işinize, duymayayım sesinizi.
Bana bak. Karıştırdığın haltları biliyorum. Çok fena ödeteceğim sana.
Aferin yani Elif. Şimdi mi söylüyorsun bana bunu?
Ne yapayım, fırsat mı oldu? Senin aklında bu aralar beş karış havada zaten.
Bunun fırsatı mı olur canım?
Armi mucize bir çözümün mü var? Varsa şimdi kullan, yoksa hiç tartışmayalım. Hiç halim yok.
E ne yapacağız?
Bilmiyorum. Mihrace vermiyor. Başka kimden isteyebiliriz ki o kadar yüklü bir parayı?
Yani halam var ama...
E tamam işte ondan isteriz. Yardım edeyim diye ölmüyor mu?
Of, onu da karıştırmak ne kadar doğru bilmiyorum ki.
Ya gurur yapacak lüksümüz mü var bizim?
Gurur yapmıyorum Armi. Güvenmiyorum ona.
E ben de. Ama denize düşen yılana sarılır. Başka çaremiz yok.
Vakit kaybetmeyelim bari. Ben bu gece gidip konuşayım.
Aa, abla bak Miniş geldi.
Ay canım benim.
Neredeydin sen yaramaz?
Gel bakalım hadi.
Miniş.
Canım ya.
Hoş geldin.